Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni seriye başlıyoruz. Bu seri uzayacak.
Ahmet merhaba eskiler.
Gerçekten XP ver Ahmet. İlk başladığımızda XP ver. Ver XP 5.
Bunları ben TL'yle aldım biliyorsunuz değil mi?
Tamam. Ay bu arada böyle para diye bir şey olacak.
Gel buraya.
Size kısaca size yaptıklarımızı gösterelim. Ben şuraya bir şey yaptım böyle. Hani burada da benim evim. Yazda bu tarla da benim de.
Evime su basmış, alayım mı? Kaç TL?
Al ya. Yağız kendi şeylerini tanıt istiyorsan.
TL'yi alırım, TL'yi alırım.
Hemen.
Bende zaten var bayağı. Aldım.
Aldım ya.
Evi alma. Evi alma.
Burası Osman'dan aldığım.
Bende bir 64'lük var ya.
At parayı al. At parayı eve satıyor.
Burası Osman'dan aldığım tarla.
Evi de alabilirsiniz.
Gelsin baksın.
Arkadaşlar bakın benden aldılar.
Ben bir şey almadım sizden.
Burası da benim.
Osman'dan aldığım burası tarla.
Benim bir kendi evim.
Bir tane, ama bir tane de benim, bir tane daha kendim tarlam var. Orası çok büyük ya. Osman göster oraya.
Bu oyunda benim bir tane
Orası çok büyük.
bir dostum var bu oyunda. O da Foni.
Foni kim?
Foni oğlum.
Ha.
Arkadaşlar bu bölümde bayağı...
Ben yemek alacağım kendime yemek.
Foni oğlum ne yapıyorsun?
Yemekçi açmıştım.
Foni.
Yemek.
Arkadaşlar ben sizce ne yapayım abi bugün?
Yemek al. Bence ilk önce yemek alayım.
Bence de.
Çünkü yemek önemli.
Arkadaşlar şöyle koyalım.
Ama acaba ben kızık yiyeceğim mi?
Foni sen burada kal. Yemek. Osman
Siz illa yemekten öleceksiniz.
Herkes yemek ister gibi.
Ya da kalbiniz kaçacak.
Kimiz?
ay.
Ben Golden Apple almıştım abi.
Hayvan.
Çok güzel yerleştirdik paralarımızı da.
Yemiş ya.
Otelimize.
Yağız kaç senesi diyor söylesen yemekçi.
Ya yeme. Oğlum alırsan çarpı bir şey.
Abi.
Bir şey alırsan çarpı git. Yok, müşteri yerine git, anlamıyor musun?
Sen bir TL yap. Ben ekmek.
Yes, ben TL ben paralarımı chest'ime sakladım.
Senin şey yerine ya. Müşteri. Ben böyle mi yapıyorum?
Yağız, hediye var mı? Hediye düşveri. Hediye düşveri var mı?
Ya yok. Osman.
Of. Tamam.
Ya bak arkana.
Ahmet.
Yağız beni baga soktun. Arkadaşlar bug girdi.
Ahmet'i döveceğim ben ya.
Ya ne oldu?
Su atıyor.
Aldım. Aldım. O da
Arkadaşlar abi ilkten trolle ne dersiniz?
ben sana araba sandım.
Elmastan baltam var. Burayı kıralım mı arkadaşlar?
Araba.
Osman müşteri yerine geç.
Arkadaşlar ilkten troll yapalım mı?
Müşteri yerine geç Osman.
Biz burası mı işte?
Yemek almak isteyen alsın.
Yağız yıkan. Yıkan.
Ahmet.
Hı.
Ben seni şikayet ederim.
Ama görünmezlik iksiri mi içtin?
Aynen.
Hadi.
Görünmezsin.
Ne alacaksınız? Sıra sıra.
Ay, görünmezsin Ahmet.
Sıraya gelin işte.
Seti çıkartma seti. Giy. Giy.
Yürüsün Ahmet.
Oğlum lan Ahmet.
Aa ben de bu abi.
Seni.
Lan bu ne olsun?
Hop hadi.
Arkadaşlar neyse. İlk başta Ahmet.
Ne alacaksın? Ekmek. Kaç tane?
Yok.
Ekmek ekmek. O zaman vurma lan.
Mah.
Kaç tane aldın?
10.
Arkadaşlar ben daha bir şey yapmayacağım. Golden Apple'ım yer. Bu benim tarlam var arkadaşlar. Bu tarla benim. Hala yazı satmadım. Parasını vermedim. Vermedi parasını.
Verdim.
Ver. Ver vermedin. Vermedin. Parayı ver.
20 elmas.
Parayı ver. O kadar tutmaz ya.
Attım. Bir sandık koydum.
2, 2, 10 koydum.
Sandık koydum.
Yağız. Ahmet çekilsene ya. Çekil ya.
4 elmas.
Çekil ya. Çekil.
Ne yapıyor?
Çekil ya. Çekil.
Ya beni Osman da açlatıyor.
Sakın dalma.
Aç yapma. Osman sen alacak mısın?
Sakın dalma.
Hayır Osman.
Yanıma para almadım. Ama istersen gizli chestimden. Ahmet büyülemiş. Ahmet çarpıldın eyvallah arkadaşlar. Dünya bir gol bir.
Osman senin parayı vereyim abi.
At. Vur. Güzel. Bu kadar tutuyor tarlanın değeri zaten.
Ben setçi olacağım diye aldım. Ben setçi dükkanı açacağım bugün.
Aç. Akşam Ahmet ben de görünmez ilk bölüm. Nedenini çözeriz ya da Ahmet oyundan çıkıp da girer.
Ben bana alacağım. Bana.
Benden görünmez ama çıkıp girsen sevinirim.
Tamam çıkarım.
Arkadaşlar göremiyor. 141 elmasa yemek alacağım.
O zaman ben de Minecraft Survivor Lucky Block gelmiş bu oyun.
Görünüyorsun. Ama girilmiyor Ahmet.
Gireyim mi bir?
Yok girilmez girilmez.
Girmez mi be?
Girilmez arkadaşlar. Yağız ben 41 elmasında zaten bende bir stek vardı.
21 21 ekmek alabiliyorsun.
Yemek istiyorum. Ekmek alacağım. Hepsiyle.
Evet.
Alalım. Ekmek lazımdır. İyi bir şey yapıyorsun değil mi?
Ekmeğin fiyatı 2 elmas, öyle öyle yapıyorum Osman.
Bana bayağı vermen lazım. Hesapla.
Niye burası ne?
Hesapla.
Burası hesaplıyorum kafamda.
Hesapla.
Gerçekten. Toplamda kaç ekmek ya? Dur. Osman
Arkadaşlar Yağız hesaplayana kadar Ahmet'e gidelim. Şöyle. Ahmet sen nasılsın? Geliştin mi?
24 ekmek Osman. 24 ekmek.
Yemin et.
Hı, 24 ekmek.
Yemin et kazıklamadığını.
Kazıklamıyorum.
Yemin et.
Abi en fazla 20.
Ver parayı, kazıklıyorsun ya.
20 olabilir ama ben aslında 20 ama birazcık kıyak olsun 4 tane de ben verdim.
Bir tane daha 20 alacağım. Biraz daha koy ya, bu ne?
Abi
Bak 1.64 elmas getireyim. Beni sinirlendirme.
41 elması
Verdim.
vermedin.
Verdim. Yemin ederim verdim.
Vermişsin tamam.
Lütfen. Ben senin gibi Yaz tamam, tarlayı tamamen sattım sana.
Benden aldığım elmasları verdi.
Tarlayı tamamen sattım. Parasını verdin değil mi? Ben senin parayla ekmek aldım.
Ben burayı
Ne yapıyorsun kanka? İyi misin?
İyiyim sen.
Aa, köpek bana saldıracak. Bak, vurma. Çekil işime döneyim ben de.
Köpek Pony dur yerinde oğlum. Ben sadece iş yapıyorum.
Ay çok tatlıymış köpek.
Ben sadece iş yapıyorum. Tarlamı topladım Osman.
Şimdi
Yapma ya. Öldüreceğim bak.
Dur dur yerinde de Osman vurma.
Öldüreceğim ama.
Vurma. Senin setin var.
Ya öleceğim. Açlık yaratıyor köpeğin, al.
Almayı deniyorum.
Öldüreceğim.
Ya al şunu ya.
Sit oğlum. Oğlum sit.
Ya süt yok.
Al şunu. Abi bunun parasını senden alacağım. Vurdu. Ver. Ya ver, acıktı, ekmek ver beleş. Ya versene. Geberteyim köpeğini. Yürü git polise şikayet etmeden. Arkadaşlar köyümüze daha yeni yapılar yapalım mı? Ne olur bir kişi yorumla yazsın abi.
He.
Bir kişi. Küfür edin de yorum yazın. Gerçekten çok istiyoruz artık değil mi?
Ya
Arkadaşlar Ahmet'in de köpeği nasıl buldunuz ilk bölümde ya?
Pony Osman'ı öldürelim mi?
Gebertirim köpeğini, adam ol.
Pony.
Yani yürü. Hadi ya ben işime döneceğim abi, yeter. Bu kadar.
Öldürmeyelim, tamam.
Neyse.
Burası yazın evi.
Benim evim Ahmet.
Ay çok güzel yapmışsın.
Güzel olmuş değil mi?
Burayı satsana bana.
Parasını ver.
Kaç TL? Allah'ım.
54 elmas.
Aa bende o kadar yok.
Bende bir site var.
Ben alırım Osman.
Osman bunu versem.
Hile yasak Ahmet.
Setçiyim ya. Oğlum setçiyim, setçi.
Hile yasak. Ahmet.
Setçiyim.
Alamayız. Büyü nasıl? Büyüsü nasıl? Alamayız. Büyüsü.
Profitli profitli.
Tamam. Yok ya. Almayacağım. Gerek yok.
Kastık.
Yok ya. Yağız. Eve satın almak istiyor musunuz? Bende bir tane yatak var. Atır şeyde uyurum. Aslında tarlam gitti. Evim yaptı. Aslında daha fazla yapı yapalım mı? Ben daha fazla yapı yapalım abi. Az yapımız kaldı köyümüzde.
Osman Umbert'li kılıç satayım mı? Umbert'li.
Efendim.
Umbert'li kılıç.
Kanka ev yalnız bir tane daha yanına koy eşya.
Sen bizim benim büyük şeyimi göstersene abi.
Büyülü eşya yanına bir tane daha koy.
Benim büyük tarlamı göstersene.
Abi sen beni kazıklıyorsun.
Orayı ben asla ekmem ya.
Siz bir kazıkçılar peşinde. Kapıyı kilitleyince abi giremiyorduk değil mi?
Evet.
Osman sana bir şey ama bugün bizim filmimiz var ya.
Çık çık kapımı kilitleyeyim. Arkadaşlar benim de. Arkadaşlar ben bu dünyayı, benim de filmi kardeşlerim izleyenler arkadaşlar yorum artı 1 like.
Biz yardım edeyim mi oğlum? Kaç TL vereceğiz? Yardım edeyim.
Kuzey Yıldızı artı 2 like.
1 TL. 1 TL, 1 TL, 1 TL. Hı? Bir elmasa yardım edelim.
Ama biz ne yapıyoruz şu anda?
<laughs>
<laughs>
Ahmet evimi alacaksan de at. At bir şeyler almadın mı eve?
Yes. Umbert'te kılıç karşılığında ne verirsin bana?
Tamirli.
Aa özür dilerim, özür dilerim. Ben çaba vardım. Yapayım.
Ama çalışıyor benim tarlamda. Şaka şaka.
Yine çalışayım.
Abi köpeğini çek.
Köpeğin.
Köpek gel. Abi köpeğin boyunda köpeğini çek kanka. Kanka köpeğini kulübesine koy.
İyi ben ya
Abi birazcık sessiz olun, ben de bir şey diyeceğim.
suyun kötü olduysa ben parasını veririm.
Yok ya abi.
Sıkıntı yok.
Evet.
Yaz.
Hayır, Ahmet büyülü set giymişsin. Ahmet kanunlara uyama. Daha birinci bölümde hile yapmayalım Ahmet. Ne olur giy normalini.
Tamam da tamam.
Birinci bölümü hile yapmayalım Ahmet.
Sen şey ya.
Ayrıca ben bunu YouTube'a atarım akşamleyin.
Kılıç, kılıç, Yağız, kılıç.
Ekmek yapacağım bunlarla.
Yağız kılıç satayım mı? Bak, bu kazma var.
Yok. Ye.
Umbert'li.